O güzel yavrumuz çok fazla ağlıyorsa, ağlamaktan kıpkırmızı olduysa, karnı ve şişse, kakasını yapamıyorsa, gazını çıkartamıyorsa hemen yapmamız gereken şöyle zeytinyağımızı alıyoruz. Eğer evimizde zeytinyağımız yoksa bebek yağı, Dalin şampuan veya bebeğinize zarar vermeyecek krem de olabilir. Alıyoruz güzelce. Bebeğimizin makat bölgesine güzelce masaj yapıyoruz oraya. Yaklaşık 20-30 saniye kadar, 1 dakikaya kadar. Şu an ağladığı için böyle hızlı hızlı 20-30 saniye kadar oraya masajımızı güzelce yaptık. Ardından şöyle kulak çubuğunu alıyoruz. Şu kulak çubuğumuzun şu pamuk kısmı zeytinyağımıza veya krem ne kullanıyorsak şöyle batırıyoruz güzelce. Böyle yaklaşık bu da 20-30 saniye kadar beklesin mutlaka. Bebeğimizin poposunu, makat bölgesini zaten güzelce yumuşattık. Bunu böyle arkadaşlar yavaşça sokuyoruz. Bu esnada eşinizden yardım alabilirsiniz. O bacaklarını tutabilir. Çok yavaşça soktuk. Şu şekilde şöyle bakın. Şu şekilde biraz döndürüyoruz. Bu esnada ağlayabilir, korkabilir. Lütfen telaş yapmayın. Aslında canının yandığından ağlamıyor, korktuğu için ağlıyor. Şöyle yavaşça sokun bunu. O ardından çekin ve karnına böyle bacaklarından tutup şöyle hafifçe bastırdığınızda üstünüze fışkırttığını göreceksiniz. Merhaba Hamiş anneler, videoma hoş geldiniz. Bu ilk baştaki kısım videosunu hemen böyle ağlayan anneler için, böyle yani çocukları ağlayan anneler için hızlıca anlattım. Ben bu yöntemi hem internette araştırırken gördüm hem de bir doktorum tavsiye etmiş. Eğer evimizde lavman yoksa hemen bu yöntemi hızlıca yapabiliriz diye. Ben bu yöntemi sık sık çocuğuma yaptım. Hala da yapmaya devam ediyorum ve gerçekten işe yarayan bir çözüm. Fakat bu çözüm maalesef çok yararlı bir çözüm değil. Çünkü çocuğumuzun kaka yapmasını böyle alıştırmamıza engel oluyoruz. Fakat artık 2-3 gün geçtiyse ve hiçbir çaremiz kalmadıysa, her yöntemi denediysek bu yöntem aslında bir nevi kurtarıcı bir yöntem. Şimdi zeytinyağımızdan başladık. Bundan devam edelim. Arkadaşlar zeytinyağımızın tabii ki orijinal olduğuna çok dikkat ediyoruz. Bu zeytinyağı ben Şok'tan 70 TL'ye aldım, 1 litre ve orijinal testini de yaptım. Bir bardak suya bir tatlı kaşığı kadar ekledim ve karıştırdım. Dibe batmadı, yukarı çıktı. Bu da yani demek ki orijinaldir. Yani bu hem kokusu falan, yani tüm orijinallik testine uyuyor. Bunu güvenle alabilirsiniz Şok'tan. Bebeğimin her altını değiştirdikten sonra ben güzelce makat bölgesine ve poposuna yaklaşık bir çay kaşığı kadar alıp güzelce masajımı yaptım ve bebeğim gerçekten rahatladı.
Ardından her gün veya 2 günde bir mutlaka bebeğimi kafasını yıkamadan böyle poposunu falan ılık suya soktum. Güzelce bir nevi banyo etmiş oldum. Hem de bu ani krizlere çok iyi geliyor. Ve bunu içirenler de var. Ben de bazen bir çay kaşığı kadar verdim ama bu öneren de var, önermeyen de var. Ben açıkçası her gün vermiyorum. Böyle çok ağladığında, çok krizlere girdiğinde vermeyi tercih ettim. Bu tabii ki tercih meselesi. Ve şimdi güzel annelerim sizlere gaz damlası, gaz yağı önereceğim. Fakat söylemeyi unutmuşum. Zeytinyağımızla karnına da şöyle şu şekilde saat yönünde masaj yaparsak yaklaşık bir 10 dakika kadar hiç ara vermeden bu da bebeğimizin gazını çok rahat çıkarmasına sebep oluyor. Yalnız ağladığında yapmıyoruz çünkü daha çok canını yakıyor ve daha çok bağırıyor. Zeytinyağıyla ilgili diyeceklerim bu kadar. Şimdi arkadaşlar şöyle Metsil diye bir gaz damlası, yani aslında bu şurup gibi, çilekli şurup bildiğiniz, bu kıvamı falan da aynı, kokusu falan da aynı. Bu eczanelerde 25 TL şu anda. Ben kullandım ama hiçbir işe maalesef yaramadı. Bundan hiç memnun kalmadım. Ama bu da bir fikir önerisi. Belki bebekten bebeğe değişir. Bunun hakkında çok güzel yorumlar da var. İnşallah sizin bebeğinize çok iyi gelir. Çünkü fiyatı da gerçekten uygun yani. Doktor tavsiyesiyle aldığım bu gaz damlası. Yani tam bir hayal kırıklığı. Hem içinde aşırı derecede çok az var. 5 milim kadar. Hem de hemen bitiyor ve fiyatı 162 lira. Gerçekten arkadaşlar yani şurada falan çok az, yani bir hafta bile gitmedi. Bu 4 gün falan gitti. Yani çok aşırı derecede pahalı ve hiçbir işe yaramadı. O kadar üzdü ki beni bu. Yani gerçekten hayal kırıklığı bu benim için. Ama yine de fikir olsun. Gerçekten şu ekonomide, şu krizde yani nasıl alalım bunu sadece 3-4 günlüğüne yani. Yazık günah diyorum, başka hiçbir şey demiyorum. Ve bunu bana eczaneci önerdi. Bu da fiyatı 70 TL ve 10 milim bu. Ve bunun diğerlerine bakarak bu böyle damlalı arkadaşlar. Şöyle yani ağza vermesi daha kolay bunu. Diğerleri öyle damlalı değil. Zaten şunun şu şekilde. Şu şekilde bu zaten. Şu Biogaia da şu şekilde. Bunun damlalı olması çok iyi. Şu şekilde. İsmi de şu.
Odaklamıyor. Bunu ben kullandığımda tam bir çözüm olmadı fakat bebeğimi çok rahatlattı. Kakasını hala yapamadı ama bunun sayesinde gazların önüne bir nevi geçmiş olduk. Evet sevgili hamişler, benim önerdiğim fikirler bu kadardı. Umarım işe yarar ve bu gaz probleminden hepimiz kurtuluruz. Benim bebeğim de maalesef hala devam ediyor. Yani maalesef tam bir çözümü yok bunu. Sadece rahatlatabiliyoruz. Biraz daha önüne geçmiş oluyoruz. Bazen her şey yolunda gittiği halde bir anda kriz gelebiliyor. Sevgili annelerim, eğer siz de videomu izlerseniz lütfen yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ve abone olursanız gerçekten beni çok mutlu eder. Ve sizin de yaptığınız, kullandığınız öneriler, fikirler varsa onları yorumlara yazarsanız hep birlikte inşallah bu dönemi atlatmış oluruz. Bazı bebeklerde hiç olmuyormuş gaz problemi ama benim bebeğim tam vaktinde doğmasına rağmen, yani 39 artı 5 iken doğmasına rağmen ve kız çocuğu olmasına rağmen ve emiyor olmasına rağmen, yani mama kullanmadığımız halde gaz problemi çekiyoruz. Ben bunu internette araştırdığımda genelde mama kullanan bebekler, erkek bebekler ve erken doğan bebeklerde çok sık görüldüğü yazıyor. Bizde tam tersi oldu ve çevremde de benim gibi olanlar var. Yani bu dönemin geçici olduğunu bilmek beni biraz rahatlatıyor ama gerçekten insanın psikolojisi çok bozuluyor. 1-2 saat boyunca soluksuz ağlayan yavrumuzu öyle gördüğümüzde ve elimizden hiçbir şey gelmediğinde gerçekten psikolojik olarak insan yıkılıyor. Bu dönemde eşinizin gerçekten desteği çok önemli. Eşlerimiz inşallah bu konuda hepimize çok çok destek oluyordur. Bu şekilde benim önerdiklerim. Ve birkaç demek istediğim şey de bebeğimizi böyle loş ortamda, yani beyaz ışık değil de gece lambası olur, ışığı kapatırız ya da o şekildeki ortamda daha rahat ediyormuş ve müzik açarak veya konuşarak böyle sakin bir dille bebeklerimiz bu yöntemlerle daha çok sakin oluyormuş. Maalesef arkadaşlar hiçbir yöntem tam çözüm değil. Sadece rahatlatıyoruz ve o ağladığının önüne geçmiş oluyoruz. Benim anlatacaklarım ve diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Hepinize çok iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Ve görüşürüz.